Yardımlaşmanın içeriği artı bir Dragon, artı bir Dragon ve Mithril'leri alıp artı 6'ya basıp çarkta vereceğiz. Katılım 1 GB. Teşekkür ederim. Yani neredeyse bugün yani katılım 226 GB'lik şu an drop kıracağız. 26 GB'lik. Evet.
Clouds are stirring up the sky. I was always in denial of what I saw right in front of me. And every time I'm so damn lost to what I loved and what I lost. But let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head. It's telling me to stay the night again and hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my thoughts, so jump into a love that won't be forgotten. Forever, forever. Let's run away together. Let's run away together. Let's run away together. I wanna run away with you. Let's run away together. Let's run away. Let's run away together. Let's run away. Swear we'd never say goodbye. Fall asleep to lullabies with something that I thought I'd never find. And what is right and what is wrong, and all I ever saw was love. But let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head. It's telling me to stay the night again and hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my thoughts, so jump into a love that won't be forgotten. Forever, forever. Let's run away together.
242 GB'lik katılım oldu. 242. 242 GB'lik katılım oldu. Seni çarşamba gününe sakladım. Çarşamba günü ruler var. Ruler. Rulerde GB eriteceğiz abi. Server'dan GB sileceğiz. Rulere bir senden 100 GB bekliyorum, haberin olsun. Abi kırdıran yine benim amına koyayım. Abi ortak lazım böyle beraber kırdırabileceğimiz. Ve parmaklarım kopuyor. Bu arada iyi oranda çıktı artı altı ha, bakmayın. Abi Draki, herkes Draki istiyor da. Ya GB silmek daha mantıklı değil mi Mecit? GB silmek daha mantıklı. Draki mi yapalım diyorsunuz abi? GB silmek daha mantıklı değil mi? Ruler de GB siliyor direkt. O da GB'yi yükseltiyor yani. Kötü çıktı. Hadi. Mert'im ne yanlış? Mert fake'lidir inşallah. Chat'i öyle canlandıramazsın kanka. Fake şeyler yazmayın. Aleykümselam. Abi ismini okuyamadım. Reisim. Biliyorsun sen. Abi sen bizim yardımlaşma düzeninde katılırdın. Bu aralar yoksun bu arada. Özledik seni. Kanka öyle şeyler yazmayalım. O tarz şeyleri sevmiyorum ben yayında. Chatten öyle şeyler yazmak. Bunu her şey vermenin de bir üslubu, adabı var oğlum. Araştırır gibi. Hoş değil, hoş mu? Değil bence. Şey gibi seçimlerde makarna atmak gibi, insanların üzerine makarna atmak gibi bir şey bence bu. İş yaparsın, katılır insanlar edebiyle adabıyla. Senin kötü niyetin olduğu için söylemiyorum ama ben sevmiyorum fazla. Şu anda girmiyorum ben, kusura bakma. Estağfurullah abi, estağfurullah. Abi ünlem çekiliş yazar mısın? Abi ünlem çekiliş yazar mısın? Yeni sponsorumuza kaydolup abi. Bundan sonra donate'leri oradan alacağız. Bilginiz olsun. Desteklerinizi oradan bekliyorum abi. Alışverişlerinizi oradan yaparsanız sevinirim. Ya ben dörde soralım bence bak. Son dörde soralım bence. Ne diyorsunuz? Son dörde soralım mı acaba? Çok GB var açır. Ne diyorsunuz chat?
Abi kimler? Abi daha bitmedi ki. Ah bitse bakacağız da bitmedi ki daha. Burayız. Sana. Şu an 200 GB aşkın bir drop var. Emniyet ticaret abi, teşekkür ederim, sağ ol. Ederim var ya. Kanka burası full artı 6. Kasada da var artı 6. Onları da göstereyim. Daha Dragon göğüslükleri basmadım hiç. Onları basacağım. Bunlar artı 6. Sanki burada bir tane artı 5 vardı da o yüzden ona sürekli bu artı 5 şuraya koyayım da kanka. Sileyim önce. Kalıyor. Aklımda kalıyor, artı 7 atacağım diye korkuyorum o. Ne? Belit. Bu HBLT'e nasıl ulaşır? Abi HBLT'e nasıl ulaşırsın? Ünlem HBLT yazıp Form.tr sayfasından HBLT'e ulaşabilirsin abi. Ünlem HBLT yazıp form sayfasından HBLT'nin numarasına WhatsApp hattına ulaşabilirsin.
Son bir soru soracağım. Evet sorabilirsin. Onu ben bilmiyorum ya. Okçu oynamadığım için yorum yapmayacağım. Okçulara sorun abi. Enion Bow 9 mu beyler? Ex Iron Bow 9 mu? X şart demiş. Evet şu an bitti. Sadece inventörü kaldı. Bir çantada burada var. 24 tane mi oluyor burası? 24. 30. 31 tane burada var. 31 tane burada var. Evet burada bitti. 31 tane burada var. VIP'de galiba 47 tane var. 31 artı 47 kaç yapar? 77 yapar değil mi? 78 yapar. 78. 78 tane var şu an elimizde. Hadi bakalım şimdi artı 6'ya bakalım bu dragonlardan, göğüslüklerden artı 6 kaç tane çıkacak çok merak ediyorum. Yani bunlar biraz sıkıntılı droplar. Hadi bakalım. Bir bismillah. Böyle böyle gideceğim. Bir tane yandı 4'e lan. 4'e bak o kadar yaktım 4'e. Bak işte ben dragon göğüs olunca 4'e yanıyor kanka. Normal şey yanmaz 4'e, dragon göğüs olunca 4'e yanıyor. Değerli ya. Sanki biliyor amına koyayım Anvil. Sanki Anvil biliyor amına koyayım. Nereden biliyorsun kanka sen bunun art 4'ün değerli olduğunu? Baksana şuna. Rezillik. Art 4'ü 3 tane yandı. 3.
Bu kadar yanmadı bak. Baştan beri bu kadar yanmadı amına koyayım. Razı olsun. Sağ olsun, var olsun. Sizlere gördüğü yayını izliyorsunuz. Kaç saattir sizler de yayını izliyorsunuz. Emek veriyorsun. Arkadaşlar nasiplensin dedi. Yayını izleyen arkadaşlar nasiplensin dedi. Evet. Teşekkür ederiz bana. Bir kalp yazın bir de. Kalp yapalım abi. 6. Yani artı 6. Kıyma bize 3 artı 6. Verdin. 4. de ver. Artı 7 mi oldu lan? Ne alaka artı 4 ama? Ah. Bu da olsa, bu da olsa. Bu da oldu. Abi Ragnar yaz 400K çekilişimize katıl. Evet arkadaşlar 5 tane artı 6 iyidir, iyidir. Dragon 5 tane artı 6 iyidir. Evet. 2 GB artı ekleyeceğiz buraya. Unutmayın. Kazanan arkadaşı söylüyorum. Arkadaşlar şöyle gidiyorum kasaya. Abi Ragnar yaz 400K çekilişimize katılın arkadaşlar. Ragnar yaz 400K çekilişimize katıl. Destekler için çok teşekkür ederiz. Burada yok. Burada yok. Bir bu sayfa var, bir de bu var. Arkadaşlar kaç drop oluyor? 1, 7, 28, 27 burada. 27 burada. 47 orada. 7, 27, 60, 14 daha, 74, 74, 14 daha, 88, 90, 8, 91 tane drop var. 91 drop var galiba. Kaç tane geçti? Bilmiyorum ki kanka. 241 GB'den artı 6, 90 küsur artı 6. Oğlum 3. Oğlum bir dakika, 91 miydi? 91. Arthur Shelby ay abone olsana kanala kanka ya. Ragnar yaz 400K çekilişimize katıl.